Karabük e, Sağlık Örgütlenmesi'nin sendikal ayağı ile beraber birlikteyiz. E, Memur-Sen'e bağlı e, Sağlık Sen'in ve Karabük İl Başkanı e, ile beraberiz. E, gerek Karabük'teki sağlık yapılanması, gerek Safranbolu'daki sağlık yapılanması konusunda bilgi teatisi içerisindeyiz ve eğitim e, çalışmalarında Safranbolu'yu merkez yapma, Karabük'ü merkez yapma konusunda çalışmalar yapıyoruz. Yine e, A T T, Acil Tıp Teknikerleri Derneği'nin yöneticileriyle arkadaşlarımızla beraberiz. Geçmişte bundan bir ay kadar önce e, Safranbolu'da bir bölge eğitim semineri düzenlenmiş idi. Bu eğitim seminerinde SAKEM'le işbirliği içerisinde bu program icra edildi. Yapılan programdaki başarı hem katılanları hem de organizasyonunu yapanları oldukça memnun etti ki şimdi tekrar Safranbolu'muzda benzeri eğitim seminerlerinin artık kurumsallaşmış halde sürdürülmesi konusunda bir talepleri var arkadaşlarımızın. Biz de belediye olarak her türlü desteği verebileceğimizi, mekanlarımızı açabileceğimizi, misafirper, misafirperverliğimizle onları burada ağırlamaktan onur ve gurur duyacağımızı ifade etmek istiyorum. E, sağlık yapılanmasında son e, dönemlerde gelinen aşama mutlaka e, sağlık sistemini e, daha verimli kılacağına inanıyoruz. Gerek genel sekreter, genel sekreter yardımcıları, daire başkanları ve yeni yapılan e, başhekim atamaları, müdür atamaları, e, hizmetleri daha ileriye götürme konusunda mutlaka e, olumlu gelişmeler sağlayacaktır diye düşünüyoruz. Ve bu anlamda e, yeni genel sekreterimize ve ekibine buradan başarılar dilemek istiyorum. Safranbolu'muza da, devlet hastanemize de e, İsmail Karabey Kaya, e, başhekim olarak atandı. E, yardımcılarıyla, e, hastane müdürüyle yeni bir ekip şu anda iş başında. Bilindiği gibi Safranbolu'daki devlet hastanesinin e, ihalesi tamamlandı. Şu anda ilan e, edildi ihale sonucu. E, imza aşamasında bekliyor. Sözleşme çok yakın bir zamanda imzalanarak inşaat çalışmalarına hızlıca başlanacak. İlk olarak yarım kalan inşaat kısmı tamamlanıp ardından e, şu andaki hastane kısmı yıkılarak yeniden bir hastane yapılacak, bina yapılacak ve ikisi birleştirilerek de modern, çağın şartlarına ve e, ihtiyaçlarına uygun elli yatak kapasiteli güzel bir hastane ortaya çıkacak. Bu konuda bizlere büyük destek veriyor. Gerek siyasilerimiz, gerek e, bakanlık çalışanları, üst yönetimleri.
Ben bütün bu örgütlenmeleri başarıyla sürdüren Karabük Sağlık İl Müdürümüze çok çok teşekkür ediyor. Başarılarının devamını diliyorum. İnanıyorum ki Safranbolu'da, Karabük'te sağlık sistemi bundan sonraki aşamalarda e, sorundan ziyade gelişmeleri kaydederek e, yoluna devam edecektir. E, yine devlet e, bölge hastanemizin Mayıs ayı gibi hizmete alınması planlanıyor Karabük'te. E, o da devreye girdiğinde Safranbolu'daki devlet hastanesi inşallah önümüzdeki yıl içerisinde e, tamamlanıp devreye alındığında bölge olarak artık sağlık konusunda tesisler anlamında bir eksiğimizin kalmayacağını, İnşallah bu binaların içlerini de e, güzel doktorlarla, hizmet verecek doktorlarla e, dolduracağımızı düşünüyorum. Yine Karabük'te e, Devlet Hastanesi'nin, e, yeni tamamlanan Devlet Hastanesi'nin tıp fakültesiyle eğitim araştırma anlamında e, işbirliğine gitmesi, e, artık insanlarımızın buradan Ankara'ya gitmelerini ya da işte farklı illere giderek tıp fakültelerine, profesörlere, doçentlere muayene olma ya da tedavi olma arzularını e, sona erdireceğini düşünüyorum. Çünkü artık bizim de şehrimizde profesörlerle, doçentlerle sağlık alanında hizmet veriyor hale geleceğiz. Bu güzel bir aşama. E, hükümetimizin bu anlamda bölgelere, e, bizim bölgemize yapmış olduğu en ciddi yatırımlardan birisidir. Mutlaka bu e, yatırımlarımız ve inşallah insanlarımızın artık e, ambulansla e, Ankara'ya yetiştirmeye yönelik o e, canhıraş koşuşturmalar sona erecek. Ya da insanlarımız işte profesöre ama muayene olmak, doçente muayene olmak için artık Ankara'nın yollarını e, aşındırıp işte oralarda e, hastane kapılarında e, beklemeyecekler. E, gurbet ellere düşüp oralarda yollarda heder olmayacaklar diye düşünüyorum. Bölgemizde bütün ihtiyaçları giderebilecekler. Bu konuda Sayın Başbakanımız başta olmak üzere bütün e, Sağlık Bakanımıza ve ekibine çok çok teşekkür ediyorum.